Melon artık şu kılıçlarından hiç sevmiyorum. Bilmiyorum. Belki kalıcı da olabilir, kalıcı da. E, kalıcı da olabilir. Ya hadi gidelim doktora ya. Araba araba var bende. Sıkıntı yok. Arabayı koyayım. Gel Melon hadi gidelim. Sen neyse sen sür bu arabayı. Yok ben süreyim en iyisi. Senin şey ya. Tamam o zaman. İnşallah doktor yardım eder bize. Yavaş git Pumpkin. Tamam. O dur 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 dur. Hayır. Aa kafam. Oo. Aa, oh, oh. Pumpkin ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Yavaş biraz ya. Oo, özür dilerim. Ee, buyurun ne için gelmişsiniz? Lan burada araba takla atmış, sen ne için geldin diyorsunuz? Evet çünkü siz sürücüsünüz. Hayır bir de değil sürücüsünüz. Aa, lan. Geldim ben de. Şey doktor, e, bu adamın elindeki bıçaklar kalıcı mıdır? Bunu bunu bilmemiz için onu e, bu bu arabaya koymamız gerek. Tamam o zaman. Eee, ne yaptınız? Beni bayıttınız mı? Tamam o zaman bunu şimdi götürelim biz. Biz bunu götüreceğiz. Siz burada kalın tamam mı? Biz burada şey yapacağız. Bunu götüreceğiz. Hadi yürüyelim. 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 Yürü yürü. Şimdi biz burada... Aa, oh, bayağı ağırmış burada. Neyse siz burada durun. Ben bayılmasam gideceğim de. Neyse. Tamam. Tamam şimdi gidelim. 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 Aa. Oo. Wee. Bir daha sizi buna götürmeyin ya. Gidin lan artık buradan. Aa evet. Bana bir daha dokunmayacaksın tamam mı? Bu kalı maalesef bu kalıcı. Hii, olamaz. Oğuz ya Oğuz. Olamaz. Olamaz. Ben bayılacağım galiba. Ah. Oğuz ya Oğuz. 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 Lan ne yapıyorsun? Senin gibi doktor olmaz olsun. Oğuz ya Oğuz. Oğuz.